Evet, merhabalar. Bu hafta okulistik denememizin sorularını çözümleyeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Kalem alayım ben. Mustafa Kemal, Selanik Askeri Rüştiyesini bitirdikten sonra 1896 yılında Manastır Askeri İdadisi'ne başlamış lise. Mustafa Kemal derslerde gösterdiği başarıyla hem öğretmenlerinin hem de arkadaşlarının takdirini kazanmış. Bu okulda sınıf arkadaşı Ömer Naci sayesinde edebiyata ve hitabete ilgi duydu. Mustafa Kemal'in edebiyata olan ilgisini gören edebiyat öğretmeni Mehmet Asım Bey ona askerlikle ilgili derslere daha fazla önem vermesini tavsiye etmiştir. Mustafa Kemal bu uyarıyı dikkate almış ancak edebiyata olan ilgisi her zaman sürmüştür. Genç Mustafa Kemal askeri öğreniminin yanı sıra yazları izinli olarak Selanik'e döndüğü zaman Fransızca dersleri almıştır. Askeri idadide Mustafa Kemal'in sevdiği derslerden biri de tarihti. Onun tarihe olan ilgisinde tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey'in payı büyüktür. Mustafa Kemal'in idadide yani lisede başlayan bu tarih sevgisi hayatının sonuna kadar devam etmiştir diyoruz. Şimdi burada ulaşılabilir yargıyı ifade ettiği için şuradan altını çizmek istiyorum. Ulaşılabilir dediği için burada Ömer Naci'nin etkinliğini görüyoruz. Ömer Naci sayesinde edebiyata ve hitabete ilgi duydu cümlesinden dolayı B şıkkına ulaşıyoruz. Cevabımız Bursa. Diğer soruya bakalım. Verilen bilgilere göre Mehmet Emin Yurdakul Mustafa Kemal'i hangi yönden etkilemiş olabilir? Evet, Mustafa Kemal'in fikirlerinin oluşumunda etkili olan düşünürlerden biri Mehmet Emin Yurdakul'dur. Mustafa Kemal özellikle Cenge Giderken şiirinden çok etkilendiği Mehmet Emin Yurdakul'un hakkında şiirlerinde bana milli benliğimin gururunu tattıran ilk anlatımı bulmuştum demiş. Cenge Giderken şiirinin ilk dörtlüğü şöyledir. Ben bir Türk'üm, dinim, cinsim uludur. Sinem, özüm ateş ile doludur. İnsan olan vatanın kuludur. Türk evladı evde durmaz, giderim. Gördüğümüz üzere burada milliyetçi değerlerin, milli anlayışın, milli bilincin aktarılmaya çalışıldığı, ifade edildiği görülüyor. Yani Mustafa Kemal'in de bu anlamda milliyetçi ve vatansever bir kişiliğe sahip olmasına katkısı vardır yargısına ulaşırız diyoruz. Yani Mehmet Emin Yurdakul Mustafa Kemal'i milliyetçilik açısından, vatanseverlik açısından etkilemiştir. Evet. Üçüncü soruya bakalım.
Verilen bilgilere göre Erzurum Kongresi kararları ile ilgili olarak hangilerine ulaşılabilir? Şimdi hükümlere bakalım. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Manda ve himaye kabul edilemez. Mebusan Meclisi'nin hemen toplanması ve hükümet işlerinin, yani İstanbul hükümetinin faaliyetlerinin meclis tarafından kontrol edilmesinin gerekliliği aktarılmış. Bununla ilgili olarak verilen bilgilerle bağlantılı olarak Osmanlı hükümetinin denetlenmesi amaçlanmıştır. Üçüncü bilgiden şu, hükümet işleri meclis tarafından kontrol edilecek, denetlenecek. Birinci yargıya ulaşırız. Vatanın bütünlüğü ilkesine vurgu yapılmıştır. Erzurum Kongresi'nde böyle bir vurgu var. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez şeklinde ama burada verilen içerikte bu bilgilere göre çözümleyin diyor. Erzurum Kongresi'nin paylaşılmış olan bölümüyle ilgili değildir. İkinci yargıya ulaşamayız. Üçüncü kısımda tam bağımsızlık ilkesine vurgu yapılmıştır. Evet, manda ve himayenin reddedilmesi tam bağımsızlığı bizlere göstermektedir. Yönetim sisteminin değiştirileceğine işaret edilmiştir. Evet, daha önce meşruti monarşiyle yönetilen halk, devlet idaresi artık milli iradeye dayanacak. Yani halk hakimiyeti esas alınacak. Bu da cumhuriyet anlayışını yavaş yavaş, yani demokrasi anlayışını yavaş yavaş uygulanmaya çalışıldığını bize göstermekte. O yüzden cevabımız 1, 3 ve 4 olarak alınıyor. Yani Denizli. Dördüncü soruya bakalım. Verilen durum ve olay Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğini yansıtmaktadır? Burada Mustafa Kemal 31 Mart vakasından sonra subayların siyasete karışmasının tehlikelerini sezmiş. Subaylar arasında yayılan particilik düşüncesi orduda düzen ve disiplin bozulmasına neden olmuş. Mustafa Kemal bu durumun gelecekte vatanın bekası için tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini görmüştü. Bu nedenle ordunun siyasetten uzak durması gerektiği yönündeki düşüncelerini arkadaşlarıyla paylaşmıştı ki bu düşüncesi, bu fikri Balkan Savaşları sürecinde gerçekleşecek, ortaya çıkacak ki ileri görüşlü, öngörüsü sağlam bir siyasetçi, bir asker demiştik Mustafa Kemal için. Bu doğrultuda ileri görüşlülük olarak D şıkkına ulaşabilmekteyiz. Evet. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinde verilen devletlerin çıkarlarının birbiriyle çatıştığı, yani zıt olduğu söylenemez demiş. Şimdi paragrafı okuyalım. Birinci Dünya Savaşı öncesinde İngiltere büyük bir sömürge imparatorluğu kurmuştu. Siyasal birliğini geç tamamlayan Almanya ise gelişen sanayisi için ham madde ve pazar arayışı içine girdi. Almanya bir yandan İngiltere'nin sömürgelerine göz dikerken Almanya ve İngiltere arasında bir çekişme var. Onu işaretleyelim.
Diğer yandan zengin kömür havzası olan Alsace-Lorraine bölgesini Fransa'dan aldı. Yani Almanya'nın Fransa ile de rekabeti, çatışması var. Siyasal birliğini geç tamamlayan devletlerden İtalya ise Kuzey Afrika ve Doğu Akdeniz'de yayılmaya çalıştı. İtalya ve Almanya'nın sömürge arayışı içerisine girmeleri İngiltere'yi endişelendirdi. İngiltere, Uzak Doğu'daki sömürgelerine giden deniz yolu üzerindeki Mısır'ı işgal etti. Alman tehdidine karşı Rusya ile yakınlaştı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ise Balkanlar ve Doğu Avrupa'da hakimiyet kurmaya çalışıyordu. Aynı bölgede Rusya da yayılmaya çalışıyordu. Yani Avusturya Macaristan ile Rusya arasında da rekabet, çatışma söz konusu. Rusya Panislavizm politikasıyla Balkanlarda Slav kökenli ulusları Osmanlı Devleti'nden kopararak kendi hakimiyeti altına almaya ve Balkanlar üzerinden Akdeniz'e inmeye çalışıyordu. Gördüğümüz üzere İngiltere ve Almanya arasında, Almanya ve Fransa arasında, Avusturya Macaristan ile Rusya arasında siyasi ve ekonomik çekişme sebepleri mevcut. Fakat İngiltere ve Fransa arasında böyle bir durumdan bahsedilmemiş. Zaten savaş başladığında da öncesinde de sonrasında da aynı grupta, İtilaf grubunda yer alacaklar diyoruz. Evet. Verilen bilgilere göre hangisine ulaşılamaz? Sadrazam Ahmet İzzet Paşa'nın Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili değerlendirmesi şöyledir. Ancak ateşkesin imzalanması anında iki düşman taraf neredeyse oradan ileri gidilmemek ve yalnız bazı ayrıntıların daha sonra karşılıklı olarak ordular tarafından belirlenmesi temel kurallardan iken düşmanlarımız ateşkesin ardından anlaşmayı bozucu bir hayli zorluklar çıkarmaya kalkışmışlardır. Ben istifamın hemen arkasından özellikle Fransızlar kocaman bölgeleri işgale kadar ileriye gitmişlerdir. Bir de kontrol deyiminin İngilizce anlamı bizim bildiğimiz gibi olmayıp adeta hüküm, kumanda ve tasarruf anlamına geldiği, daha sonra iddia olunarak bu yüzden de bir hayli müdahalelere kalkışılmış söz gelimi telsiz telgraf istasyonlarının kontrolünü biz tabii olarak haberleşmenin kontrolü hakkı sanırken bunlara büsbütün el konulmuştur. Ahmet İzzet Paşa'nın yazmış olduğu Feryadım adlı kitaptan sayfa 29. Burada ateşkeste her konuda kesin kararlar konulmuştur ifadesini bekletelim. İstanbul yönetimi uygulamalardan rahatsız olmuş. Evet, İstanbul hükümetini temsil eden Ahmet İzzet Paşa bunu belirtmiş, vurgulamış. İtilaf devletleri ateşkes hükümlerini çıkarlarına göre yorumlamış. Evet, net olmayan yoruma açık maddeler bulunmuştur. Kendi çıkarlarına, kendi menfaatlerine göre bu maddeleri kullanmışlar. C ve D şıklarını da eliyoruz. Fakat ateşkeste her konuda kesin kararlar konulmuştur ifadesi uygun değildir. Çünkü ateşkes anlaşmasında net olmayan hükümler vardır. Mesela Kilikya meselesi. Kilikya'nın sınırlarının tam olarak neresi olduğu belli değil. Bu bölgede Fransızların hakimiyetine bırakılıyordu, kontrolüne bırakılıyordu. Metinden de gördüğümüz üzere A şıkkı ulaşamayacağımız şıklar arasındadır diyoruz. Evet.
Yedinci soruya bakalım. Misak-ı Milli'nin bu kararları ile hedeflenenler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Misak-ı Milli kararlarından bazıları. Osmanlı Devleti'nin Mondros Ateşkes Antlaşması öncesi işgal edilmemiş toprakların tamamı bir bütündür, parçalanamaz. Vatanın bütünlüğünden bahsedilmiş. D şıkkına ulaşırız. Marmara Denizi'nin ve İstanbul'un güvenliği sağlandıktan sonra Boğazların dünya ulaşım ve ticaretinin açılması konusunda Osmanlı Devleti'nin ve ilgili devletlerin vereceği kararlar geçerli olacaktır. Azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslüman halka aynı hakların verilmesi şartıyla kabul edilecektir. Bu maddeyi uluslararası eşitlik ilkesiyle bağdaştırıyoruz. Siyasi, adli, mali gelişmemize engel olan kapitülasyonlar yani sınırlandırmalar, iç işlerimize müdahaleler, ülkemizdeki serbest hareket etme hakkı, yabancı devletlerin ülkemizdeki serbest hareket etme hakkı engellenecek. Bu da tam bağımsızlığa vurgu yapıldığını gösteriyor. Fakat detay bir bilgi olmadığı için milli egemenliği misak-ı milli maddelerinde değerlendirmiyoruz. O yüzden cevabımız Adana. Evet. 8. soruya bakalım. Verilen bilgilere göre Sevr Antlaşması ile ilgili hangilerine ulaşılamaz? Hangisi ya da hangilerine ulaşılamaz? Mustafa Kemal siyasal bağımsızlığımızı, adli, ekonomik ve mali hayatımızı yok etmeye ve sonucunda yaşama hakkımızı ortadan kaldırmaya yönelmiş Sevr Antlaşması bizce yoktur diyerek Sevr Antlaşması'nı kesinlikle tanımadığını belirtmiştir. Anlaşma Türk milleti tarafından da tepkiyle karşılanmış ve reddedilmiştir. Türk milleti asla karamsarlığa düşmemiş, tam tersine direnme gücünü daha da arttırmış. İşgalcilerle savaşıp onları Anadolu'dan atarak bu anlaşmanın uygulanmasını engellemiş ve onaylamadığını göstermiştir. Bu bilgiler doğrultusunda Mustafa Kemal tarafından tepkiyle karşılandığı söylenebilir. Türk milletini ümitsizliğe sevk ettiği, hayır. Zaten buradan Sevr Antlaşması sonrası Türk halkının Mustafa Kemal'i daha fazla desteklediğini, milli mücadeleye daha fazla katıldığını görmekteyiz. İki olan şıkları elediğimizde elimizde 1 ve A ve C şıkları kalıyor. Buna göre devam ettirin. Hukuken geçersiz bir anlaşmadır diyor. Bu anlaşmanın hukuken geçersiz olduğu doğru ama verilen bilgiye göre buna ulaşamayız. Mebusan Meclisi'nde, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınan karar doğrultusunda hani normal şartlar altında alınan karar doğrultusunda uluslararası anlaşmalar, sözleşmeler imzalandıktan sonra hukuki kazanım elde ediliyordu. Ama o dönem Mebusan Meclisi olmadığı için kapatılmış olması nedeniyle İstanbul işgal altında olması nedeniyle onaylanmamış. Yani meclis tarafından, Mebusan Meclisi tarafından onaylanmamış bir anlaşmaydı Sevr Antlaşması. Hukuken geçersizdir ama tekrar ediyorum, verilen paragrafta böyle bir detay olmadığı için hukuken geçersiz bir anlaşmadır ifadesini de almıyoruz. Doğru cevabımız Adana diyoruz çocuklar.
Evet. Düzeltiyorum. Ulaşılamaz dediği için bir saniye. Ekranı bir temizleyelim. Ulaşılamaz dediği için burada 3'ü alıyoruz. 2'ye alıyoruz. Yani Denizli diyoruz. Şu temizleyeyim. Denizli olarak alıyoruz. Yani Türk milletini ümitsizliğe sevk etmiştir ifadesi ve hukuken geçersiz bir anlaşmadır ifadesi yanlış ifadeler. 2 ve 3'ü aldığımızda cevabımız Denizli oluyor. Evet. Diğer sorumuza geçelim. 9. soruda ayaklanmalarla ilgili harita üzerinden gösterimi sağlandığı bir soru. TBMM açıldıktan sonra meclise karşı çıkan ayaklanmalar ifade edilmiş. Bölge bölge gösterilmiş. İstanbul hükümeti tarafından, İtilaf devletlerince azınlıklar tarafından çıkarılan ayaklanmalar, Kuvayi Milliye şefleri tarafından çıkarılan ayaklanmalar tek tek belirtilmiş. Şimdi sadece bu haritadaki bilgilere göre hangisine ulaşılamaz? Batı Anadolu kıyılarında isyan çıkmamıştır. Baktığımızda evet, Batı Anadolu kıyılarında herhangi bir ayaklanma, isyan emaresi göremiyoruz. İsyanları düzenli ordu bastırmıştır. Yani böyle bir şey söylemeyiz. Yani isyanları bir dönem Kuvayi Milliye Birlikleri, daha sonra Kuvayi Milliyecilerin başlatmış olduğu isyanları da düzenli ordu bastırmıştır. Evet. Buna ulaşamayız. Şuna. C. Azınlıklar ülkenin kuzeyinde, doğusunda ve Adana çevresinde isyanlar çıkarmıştır. Evet, Karadeniz'de, ülkenin doğusunda, şu bölgede Ermeniler tarafından çıkan ayaklanmalar var. Çıkarılan isyanlar var. Güney bölgesinde yine Adana ve çevresinde yine çıkarılan Ermeniler tarafından başlatılmış azınlık isyanları var. Buna dolaşırız. D. Ülkenin farklı şehirlerinde isyanlar vardır. Evet, gördüğünüz üzere Yozgat'ta, Sivas'ta, Urfa'da, Mardin'de, Batman'da, Kars'ta, İzmit'te, Isparta'da ayaklanmalar, isyanlar var. Fakat burada isyanları düzenli ordu bastırmıştır ifadesi doğru bir ifade değil. Cevabımız Bursa diyoruz. Evet, son soruya geldik. 10. soruya bakalım. Verilen bilgilere göre TBMM ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Büyük Millet Meclisi'nin isyanları bastırabilmek için aldığı tedbirlerden bazıları şunlardır. Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılarak BMM'ye karşı ayaklananlar vatan haini sayılıp cezalandırılacağı ilan ediliyor. Bir yasama yetkisi, yasa çıkarılması faaliyetini görüyoruz. Şuradan direkt birinci yargıyı işaretleyelim. İstiklal mahkemeleri kuruluyor. Ayaklananlar bu mahkemelerde yargılanıyor. Hukuki anlamda bir çalışmadır mahkeme kurulması.
Ankara Müftüsü Rıfat Efendi ve birçok müftü tarafından milli mücadeleyi destekleyen fetvalar yayınlandı. İsyancılar üzerine Kuvayi Milliye Birlikleri gönderilerek isyanlar bastırılmaya çalışıldı. Burada isyanların, ayaklanmaların hem hukuki alanda hem de askeri alanda bastırılmaya çalışılması TBMM'nin gücünü, nüfuzunu yani otoritesini arttırmaya çalıştığını bize göstermektedir. Yani 1, 2 ve 3. yargıları almaktayız. Cevabımız ulaşılabilir dediği için Ceyhan diyoruz. Evet, sorularımızı burada tamamladık. Haftaya sizlerle aynı şekilde görüşmek üzere. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.